Merhabalar. Bugün yemek söyledim. Dedim ki ikisi de psikopat acılı olsun dedim. Ağlamayı, ağlatmayı seviyorsanız yapın. Harbi içinde yeşil biberler görüyorum şu an. Hadi başlayalım. Bugün döner yiyelim. Tekrardan döner. Bismillahirrahmanirrahim. Henüz bir acılık gelmedi. Devam. Bir tanesini Antakya, diğerini İskenderun yaptırdım. Hem yemek lezzetlerini de beğeneyim diye. Hani deneyeyim diye pardon. Şu an yediğim İskenderun usulüydü. Bu da Antakya. Patates turşuları direkt görüyorum. İkinciye geçiyorum. Antakya usulü. Hmm. Burada hiçbir acılık yaşamadım da ama Antakya usulü güzel bu arada. Artık sonuna geliyorum.
Biberler. Hı. Oh. Ne güzel. Acı kısmına bakarsak bana yine aynı şekilde pek etki yaratmadı. İçecek zaten söylemedim. İkisinde çok lezzetli yemekler. Kanatlı ailesine buradan sonsuz teşekkürler. Yemeği onlardan söylemiştim. Acı kısmına bakarsak pek bir şey etki etmedi beni. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelecektir. İş yoğunluğundan ötürü gelmiyordu. Özür dilerim ama videolar gelecektir. Görüşmek üzere.